Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bugün aracın ilk kalkışıyla alakalı yapılacakların doğru sıralama şeklinde olması gerektiği ile alakalı bir video çekeceğiz. Direksiyon sınavlarında özellikle adayların heyecanla beraber sıralama karıştırıp özellikle el freninin çekili bir şekilde kalkılması gibi durumlar söz konusu oluyor. Bunları biraz aşma adına, biraz hatırlatma adına kısa böyle kalkış videosu çekmek istedim. Arkadaşlar şimdi kalkıştaki sıralamamız nasıl olacak? İlk önce bir kere aracı çalıştıracağız. Aracı çalıştırırken ilk yapmamız gereken şey vitesi bir kere boşa alacağız. Zeynep bak bakalım vites boşta mı? Boşta. Güzel. Daha sonra debriyaja basacağız. Bas bakalım debriyaja. Debriyaja bastın. Güzel. Şimdi artık ilk önce kontağı iki tık bir açacağız. İki tık yap bakalım. Bir tane daha yap. Şu ekrana ışıklar yandı ve söndü. Söndükten sonra bir tık daha ileri atacağız. Evet, aracımız şu anda çalıştı. Devir saatimiz 1'e yakın bir şekilde şu anda aracımız çalışıyor. Şimdi dur, kalkış yapma Zeynep. <laughs> Sakin ol, dur. Şimdi aracımızın sıralaması bu şekilde arkadaşlar. İlk önce vites boşta mı diye kontrol ediyoruz. 1. Debriyaja basıyoruz. Bu araçlar debriyaja basmadan çalışmıyor arkadaşlar. Debriyaja basıyoruz. Aday mesela debriyaja basmayı unutuyor. Kontağı çeviriyor. <laughs> Bir türlü ateşleme olmuyor. İşte heyecandan unutkanlıklar oluyor. Debriyaja basmadan aracımız çalışmaz arkadaşlar. Debriyaja basıyoruz. Daha sonra kontak anahtarını iki tık çeviriyoruz. Ekrana ışıklar yanıyor ve sönüyor. Söndükten sonra bir tık daha ileri anahtarımızı atıyoruz ve aracımız çalışmış oluyor. Şimdi güzel, aracımız çalıştı. Bu sefer arkadaşlar şu çıkış sinyali çok önemli. Çıkış sinyalini veriyoruz. Eğer çıkış sinyali vermezsek sınavımız burada sonlanmış oluyor. Bu çok önemli bir şey. Bu detayı da unutmuyoruz. Çıkış sinyalimizi veriyoruz. Şimdi debriyaja basıyoruz. Basalım. Birinci vitesi alalım. Şimdi bakın hareket edeceğiz artık. Hareket etme aşamasına geldik. Debriyaja bastık. Birinci vitesi aldık. Hareket edeceğiz. Hareketimizi engelleyen bir şey var. Şu ekranda bir kırmızılık var. Neydi o ünlem işareti? El freni. El frenini indirmemiz gerekiyor. Evet, el frenini indirelim.
Şimdi hareket edeceğiz. Fakat hareket etmeden önce sinyalimizi verdik. Bu sefer aynamıza bir bakacağız, değil mi? Arkamızda bizden önce kalkmış olan bir araç olabilir. Direkt onun önüne aracı kırabiliriz. Bu da bir sıkıntı doğurabilir. O yüzden ne yapacağız? Aynamıza bakarak sinyalimizi vererek kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Bir kalkışı gerçekleştir bakalım Zeynep.
Şu aynamı
Hadi bakalım kalkalım.
kalkıyor.
Sinyalimizi verdik. Aynana bakıyorsun. Arka taraf müsait. Ve artık debriyajı ortalayıp yavaşça kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. Evet. Şimdi debriyaj fren bir duralım bakalım. Burada debriyaj fren bir duralım. Vitesi boşa al. El frenini de bir çek. Çek bakalım. Aracı stopla. Stoplayalım aracı. Şimdi bu sıralamayı şimdi sen yap bakalım bize. Aracı ilk defa hareket ettireceğiz. Araç tanıtım aşamasından geçtik. Hadi bakalım. Başkan dedi ki hadi kalkalım, hareket edelim. Sıralama nasıl?
Vitesin boşluğunu kontrol ettim.
İlk önce vites boşta mı kontrol ettik.
Debriyaja bastım.
Debriyaja bastık.
İki tık açtım.
Ekrandaki ışıklar söndü.
Şimdi tamam. Arabayı çalıştırıyorum.
Bir tık daha yaptık. Evet, aracımız canlandı.
Verdim.
Sinyal geldi.
Vitesi 1 alıyorum.
Debriyaj birinci vites. İşte şimdi el freni iniyor arkadaşlar, bakın. Evet. Şimdi aynamıza bakarak arkadan gelen araç yoksa kalkışımızı yapıyoruz.
Yok, kalk şimdi.
Haydi bakalım. Evet, kalkışımızı gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar, bu sıralama önemli. Bazen işte unutkanlık oluyor. Debriyaja basmadan araç çalıştırmaya çalışıyoruz. Veya işte el freni çekik bir şekilde kalkmaya çalışıyoruz ki el freni çekili bir şekilde kalkarsak ne oluyor? Araç stop olmazsa sarı kart. Stop olursa da zaten direkt sınav sonlanmış oluyor. Sinyalsiz kalktığınız zaman yine sınav sonlanmış oluyor. Bunlar arkadaşlar önemli detaylar. Bu kalkıştaki sıralamayı unutmayalım. Bu sıralama çerçevesinde aracımızı hareket ettirelim. Tamam Zeynep, sana da teşekkür ettik. Evet. Sınavda başarılar diliyoruz arkadaşlar.